जानिए दिल तूने छुआ है सौ मर्तबा।
Siz?
Anişa söyledi, herkes endişeli.
Evet, buraya geleceklerdi ama ben ve Part abi onları durdurduk abi.
Anişa iyi mi? Ona kızdılar mı?
Onu bırak da sen ne yapıyorsun? Eve gidelim hadi.
Ben gelmiyorum. Akshara'nın büyük babasıyla konuşacağım.
Abi su.
Sağ ol.
E, acıkmışsındır. Yakında bir restoran var. Gidip sana yiyecek bir şeyler alayım mı?
Patates kızartmasıyla burger ve bir de lütfen soda al.
Tamam, başka?
Hayır, yeterli.
Tamam, geliyorum.
Aklını mı kaçırdın sen? Burada çok büyük bir sorun var ve sen bana yemekten mi bahsediyorsun şu anda?
Biraz sakin ol. Ne oldu? Sorun nedir?
Ne olacak? Onun büyük babası işte. Yine aynı sorun. Her zamanki gibi gergin.
Sorun değil, onun huyunu iyi biliyoruz. Burada durunca ne olacak? Eve gidelim.
Büyük baba çok kızgın. Akşu'yu bu durumda tek bırakamam maalesef.
Abi haklısın ama kapının dışında durup ne yapacaksın ki? Hem içeride giremezsin değil mi? Hadi bizimle gel. Lütfen.
Doğru söylüyor. Burada ne yapacaksın ki? Evimize gidelim. Bunu sakince konuşup bir çözüm bulalım.
Evet. Gel hadi.
Nil, söz veriyorum. Hiçbir yanlış yapmayacağım. Lütfen siz gidin. Ben ben daha sonra eve gireceğim.
Tamam abi bak sen bak tamam beraber gidelim lütfen, hadi gel.
Şu anda gelemem ama. Şu anda gelemem. Siz gidin, yanlış bir şey yapmayacağım zaten.
Hadi.
Yakında geleceğim. Hadi lütfen beni dinleyin ne olur.
Hadi.
Gözün telefonda olsun.
Tamam.
Arohi, neden yaptın?
Üzgünüm Kayrav abi, tüm bu sorunlar benim yüzümden. Ama böyle bir amacım yoktu. Büyük babam o kadar endişeliydi ki söylemek zorunda kaldım. Bu kadar öfkeleneceğini tahmin edemedim. Ve stres yaparsa sağlığı kötü etkilenir diye düşündüm. Bu yüzden.
Ne düşündün? Bunu bilince sağlığı iyiye mi gidecek?
Bu çok gereksiz bir sorun. Bunu kolayca çözebilirdik.
Abi. Abi kötü bir haber var. Şey, elmas anlaşması iptal edilmiş. Yani milyonlar kaybettik.
Alo. Şimdi de bu sorun mu çıktı? Bu çocuk bir an bile beni rahat bırakmıyor.
Akşu, tut. Her şey yolunda mı?
Bugünün böyle olmasını beklemiyordum.
Büyük baban çok mu kızgın? Polis?
Neden siren sesi geliyor? Abhi için mi geldiler yoksa? Aman Tanrım.
Neden sorun çıkarıyorsun? Bay Birla'nın oğlu olmana rağmen yaptığın şeye bak. Hem de benim bölgemde. Hadi gel. Seninle karakola gidiyoruz.
Efendim, ben ünlü bir doktorum. Haydut falan değilim. Bana böyle davranmayın lütfen.
Bana kalırsa sen o diplomayı baban sayesinde almış olmalısın. Çok çalışarak doktor olsaydın burada sorun çıkarmazdın değil mi? Sadece işine bakardın. Ve dinle, şımarık zengin çocuğu seni. Şimdi sessizce arabaya bin. Yoksa sana yapacağımı bilirim ben.
Polislere saygı duyuyorum. Ama siz beni kışkırtıyorsunuz.
Ben de doktorlara saygı duyuyorum. Bu yüzden söylüyorum. Hemen git buradan, yoksa öyle bir şey yaparım ki Birla Hastanesi yerine Udaipur Hapishanesi'nde olursun, haberin olsun.
Ne suçum var ki benim? Neyi yanlış yaptım? Ne zaman kanunu çiğnedim? Söyler misiniz bana?
Yani şimdi sen polis memuruna kanun mu öğretiyorsun?
Hayır efendim, size kanunu öğretmiyorum tabii ki. Sadece bir suçum olmadığını söylüyorum. Yasa dışı bir harekette bulunmadım.
Nasıl da burnu havada. Polis memuruna kanunu öğretiyor.
Efendim, lütfen beni anlamaya çalışın.
Tam olarak neyi anlayacakmışım? Sen bir film kahramanı mısın? Sevgilini almadan gitmeyecek misin yani buradan? Sanırım laf dinleyemeyeceksin. Bu yüzden sana unutamayacağım bir ders vermem gerekecek. Bak son kez söylüyorum. Sessizce uzaklaş buradan. Yoksa seni öyle bir döverim ki bir doktor bile seni tedavi etmek istemez.
Gitmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.